Kişisel bir hak. Program yapımcısı televizyon müdürüne telefon edip "Üst kuruldan aradılar efendim" dedi. "Şu anda oynayan filmin çok müstehcen olduğunu söyleyerek bizi uyarıyorlar. Onlara diyecek bir sözünüz var mıydı?" "Üst kurulu bırak yahu" diye çıkıştı müdür. "Koltuğuna kurul da filmi seyret. Kişisel haklarımıza da karışmasınlar." Program yapımcısı filmin ortasına doğru tekrar telefon edip "Bazı vakıflardan aradılar efendim" dedi. "Oynattığımız filmin gençlerin ahlakını bozduğunu ve kötü yola ilettiğini belirtiyorlar. Onlara diyecek bir sözünüz var mıydı?" Müdür bey bu sefer masayı yumruklayıp "Bu bizim kişisel hakkımız" diye tekrarladı. "Biraz modern olsun bu çağ dışı herifler. Benim de çocuğum var. Hatta kızım şu anda bir erkek arkadaşıyla seyrediyor bu filmi." Adam filmin sonunda bir kez daha müdüre bağlanarak "Karakoldan aradılar efendim" dedi. "Arkadaşıyla birlikte film seyreden kızınız onun tarafından tecavüze uğramış. Diyecek bir sözünüz var mıydı acaba?" Selam, dua ve muhabbetle.